Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve her şey yolundadır. Evet, bugün aşk açılımıyla tekrar karşınızdayım. Önce kişi kartlarını seçelim, sonra devam edelim. Bakalım. Üçüncü kişi, kalbinizdeki kişi, siz. Evet, siz birbirinize bakıyorsunuz ama üçüncü kişiler de sırtınızda gözüküyor burada. Bakalım bunlar arkadaş mı yoksa e, kötü niyetli insanlar mı? Bakalım. Evet, başlayalım. Merak ediyorum açıkçası. Çok pardon, telefon düştü de yanımda. <laughs> Evet. Tilkiyle başladık. Evet, neyse güzel gitti. Bir çekinmiştim açıkçası. Oo, bakın. Bu iki kart üst üste geldi. Çok büyük bir şifadan bahsediyor burada. Wow. Biraz ilginç. Ama şu iki kart üst üste geldiği için keyfim yerinde yani. Korkutmuyor açılım beni şu an. Ya. Oo. Burada bir başkası var çok aktif sizin hayatınızda. Evet.
Evet, burada biraz ortalık karışmış ama öncelikle sistem diyor ki her şeyin yolunda olduğunu bil, korkma. Çünkü bu iki kart hem şifadır hem de gerçekten ilahi korumadan bahseder. Şimdi şu kartlardan başlayalım. Öncelikle korunduğunuzu bilin. Korkutuyor gibi oldum da korkutmak değil amacım. Yani öyle korkulacak büyük bir şey yok da. Ee, burada sadece çok net bir mesaj var ki e, korunduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Şimdi burada belki kalbinizdeki kişiyle kişinin size olan eylemine müdahale edilmiş olabilir. Bazı yalanlar olmuş olabilir, bazı dedikodular, bazı abartılar, belki belki söylenmemiş gerçekler, yalan olmasa bile söylenmemiş doğrular vardı belki de. Ee, ama bunlar şu anda gün yüzüne çıkıyor. Kalbinizdeki kişi şüphelenmeye başlıyor bir şeylerden. Ya burada bir yanlışlık var diyor. Hani sistem o şüpheyi ona e, veriyor aslında. Ve burada bir şeylerin peşine düşmeye başlıyor. Sanki ne oluyor burada, hani bu ne diye. Ve açıkçası burada bunun sebebini anladığını söyleyebilirim. Sanki bir şey olmuş aranızda. E, ikinizin dışında, yani üçüncü kişilerle alakalı bir şey olmuş sanki burada. Ve sonunda kalbinizdeki insan bir şeyi çözmüş. Bir, bir, bir problemi çözmüş. Yani ya kafasındaki soru işareti ya aranızdaki olan işte karışık olaylar varsa bunun sebebini e, böyle ciddi büyük kaotik bir ilişki varsa arada, burada, buradaki kaosun sebebini, aslında bunun başkalarından kaynaklandığını çok net burada çözmüş gözüküyor. Ee, aslında uzun zamandır öfkeliymiş. Belki duyduklarından dolayı öfkeliydi ya da belki siz çok öfkeliydiniz. Ama burada diyor ki e, aslında bir buluşsak bu öfke gider. Biz hani birbirimizi seviyoruz, birbirimizi özledik ya da işte mesela bir buluşsam hani ona olan öfkem gider ya da işte kendime olan öfkem gider belki hani ya da onun bana olan öfkesi gider diye düşünüyor olabilir burada. Ama kafası çok bulanmış yani hani özellikle sizin de aslında kafanız bulanmış da siz daha şeysiniz, kalbinizi dinlediğiniz için doğruları yanlıştan, hani doğruyu yanlıştan daha rahat ayırt edebiliyorsunuz ama e, kalbinizdeki insanın çok kalbini dinleyebildiğini söyleyemem. En azından geçmişte çok dinleyememiş. Hani zaten e, dişiller daha çok kalp insanı, eriller daha çok kafa insanı olduğu için hani buna çok şaşırmadım. E, şimdi burada şöyle bir şey var. E, siz de çok buluşmak istiyorsunuz ama siz artık diyorsunuz ki ya ben güvenemiyorum artık ya. Bunca olaydan sonra ne kadar istesem de güvenemiyorum ve güvenemediğim için de aslında hem istiyorum hem istemiyorum. Böyle bir kafa karışıklığı sizde de. Aslında siz de diyorsunuz ya birbirimizi görsek belki de her şey geçecek. Hani, e, hani bir sarılmaya bakar hani aramızdaki her şeyin düzelmesi. Sonuçta ben onu tanıyorum. Hani o aslında iyi biri diyor olabilirsiniz ama araya çok arada çok şey olmuş. Yani burada gerçekten Ee, ve burada midemde bir bulantı, bir yumruk hissettim. Belki gerçekten hazmedemediğiniz şeyler, üçüncü çakranızı etkileyen şeyler e, olmuş olabilir. Yani mide çakranızı yani. Burada gerçekten çok güveninizi sarsmış ya. Sanki çok huzurlu, güvende hissettiğiniz bir ilişkiymiş ama o insan sizin güveninizi sarsmış. Neden? Başkaları yüzünden. Başkaları, yani başkalarını suçlamak için demiyorum. Başkaları vasıtasıyla kendisi bu ilişkiyi sanki mahvetmiş gibi. Ve siz de bu yüzden ona güvenemiyorsunuz. Belki sizi hani savunması gereken yerde belki savunmadı, belki hakkınızı yedi, belki sessiz kaldı. Siz de bu yüzden diyorsunuz ki ya ben onu seviyorum ama eskisi gibi olabilir miyim bilmiyorum. Ve belki de başkalarına şans vermek istiyorsunuz burada. Ee, yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Artık hani sanki kendinizi bu olaydan sonra ilişkilere, aşka kapatmışsınız ama artık yavaş yavaş açıyorsunuz. Yavaş yavaş kendinizi hazır hissediyorsunuz. Güzel bir ilişkiye, güzel bir aşka, böyle ee, hani güvenebileceğiniz bir insana. Belki de o insan var. Çünkü bakın burada çok net kalıcı aşk ve yüzük üstüne başkasına attı. Çok net burada bir başkası var. Ya sizin aklınızda bir başkası var ya da size adım atan biri, birisi var burada ve bu insan gerçekten size güzel duygular içeriyor. Sizin hala güven probleminiz var ama en azından artık göze almışsınız. Ya hazırım diyorsunuz şey olarak. Hani evet tabii ki hiçbir insana ilk, ilk bakışta yüzde yüz güvenemem ve ben bunu kabul ediyorum. Denemek istiyorum. Şans vermek istiyorum diyorsunuz. Aslında siz iyileşiyorsunuz şu anda. Ama kalbinizdeki kişi sanki bundan bir şekilde haberdar. Sanki sistem demiş ona ve çok hiç keyfi yerinde değil bu konu hakkında. Öyle söyleyeyim size. Hiç keyfi yerinde değil. Ee, burada sistem de önüne çıkarmış olabilir. Özellikle çünkü karma yaratmış. Ee, ya da belki de karmasını şey şeklinde ödüyor. Hani hayatındaki bir kişi varsa onunla olan anlaşmazlık, huzursuz bir ilişki, huzursuz bir aile ortamı şeklinde de ödüyor olabilir karmasını. Ama burada sistem ona bir karmanın bedelini ödetiyor şu anda. Ve size de, sizin de önünüze aslında güzel şeyler çıkarıyor. Çünkü sizin bir hatanız yokmuş. Gerçekten yokmuş. Ve burada açıkçası belki de biriyle bir ilişki yaşamak isteyeceksiniz ama ilk, ilk etapta onu gizli tutmak isteyeceksiniz ve o insana diyeceksiniz ki hani işler ciddiye binmeden hemen öyle herkese açıklamayalım diyeceksiniz ve açıkçası burada bakın gerçekten aranızdaki aşkın derinleşmesinden bahsediyor. Bakın aşk kartı, aşk kartı, yüzük, yüzük ve üstünde o insan var ve anahtar var. Burada çok güzel bir ilişkiden bahsediyor gerçekten de. Yani eğer siz kabul ederseniz güzel kalıcı bir ilişki olabilir bu. Öyle söylüyor. Ama siz sanki İçinizde bir yerde hala o kalbinizdeki insanla alakalı çözülmemiş, yarım kalmış şeyler var. Belki içinizde kaldı. Belki bir yapmanız gereken bir konuşmayı yapamadınız. Hala o işin içinden çıkamıyorsunuz. Bir yandan diyorsunuz ki ya boş ver. Bir yandan diyorsunuz ki ya benim içimde kaldı, ben dayanamıyorum, yani tutamıyorum içimde diyorsunuz. Böyle bir çıkmazdasınız açıkçası. Buradan çıkacağınızı söyleyebilirim ama biraz zamana ihtiyacınız var. Ee, çok net olarak burada biraz zamana ihtiyacınız var. Şimdi burada kalbinizdeki insanla aranızdaki bağlantı hakkında, pardon, kalbinizdeki insanla değil, o diğer kişiyle, yeni insanla aranızdaki bağlantı hakkında e, açıkçası her şeyin yolunda olduğunu, ara, hani arada bir güvensizlik olmadığını, e, tasalarınızın boşa olduğunu söylüyor ve arada bir maske de yok. Birbirine dürüst, yani size dürüst o insan ve aslında burada her şey yolunda gözüküyor ama burada yine üçüncü kişiyi verdi. Yani üçüncü kişi sanki, yani kadın olan üçüncü kişiden bahsediyorum. Sanki sizin peşinizi bir türlü bırakmıyor gibi burada. Yani yani sürekli gözü üstünüzde sanki. Sürekli, yani belki bir intikam alma hırsına girmiş olabilir. Belki kıskançlıktan dolayı. Belki fiziksel boyutta gözü üstünüzde değil ama ruhsal olarak çok size enerji, negatif enerji gönderiyor. Burada aura koruma yapabilirsiniz. Yani bir korunma yapabilirsiniz. Yani rahatsız oluyorsanız. Ama gerçekten biraz dikkat etmenize fayda var. Şimdi şu iki kart geldiği için siz çok ilahi koruma altındasınız bir kere. Bu çok net. Ama burada bunu sistem size haber veriyor. Evet bak böyle bir insan var. Böyle bir kadın ya da erkek, hani fark etmez, burada kadın kartı ama hani böyle bir insan var. Sürekli yani sana kıskançlık, haset, nefret enerjisi, kin enerjisi yolluyor. Biz de seni ondan koruyoruz, haberin olsun.